Rusya, devletin eliyle değil, paralı askerlerle Orta Doğu'ya nüfuz etmeye başladı. Oradan elini çekmeye başlayan Amerika'nın yerini şimdi de Rusya alıyor. Peki bu paralı askerler Orta Doğu'yu nasıl değiştirecek? Hep birlikte görelim. Hazır mıyız? Rus güvenlik şirketi Wagner'in Afrika ülkelerinde konuşlandığı belirtiliyor. 10 Afrika ülkesine konuşlanan Wagner'in elinde İHA'lar, keskin nişancı tüfekleri, Pantsir, MiG-29 ve Su-24 uçağı olduğu biliniyor. Libya'da Halife Hafter için savaşan Rus güvenlik şirketi Wagner grubunun unsurlarının Moskova'nın çatışma ve gerginlik alanlarında hibrit savaşa dayanan yeni politikasının bir parçası olarak birden fazla Afrika ülkesinde yayıldığı iddia ediliyor. Moskova faaliyetlerini resmi olarak tanımasa da Wagner grubunun son zamanlarda altın ve elmas madenciliği şirketleri, askeri eğitimler ya da siber savaşta uzmanlaşmış şirketler gibi çeşitli isimler altında faaliyet gösterdiği ifade ediliyor. Amerikan Bloomberg Ajansı ismini vermediği bazı kaynaklara dayanarak Wagner paralı askerlerinin halihazırda Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Libya, Zimbabwe, Angola, Madagaskar, Gine, Gine-Bissau, Mozambik ve muhtemelen de Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde konuşlandığını savunuyor. Bununla birlikte Wagner paralı askerlerinin yerel orduları eğitmek, önemli isimleri korumak, isyancı veya terörist gruplarla mücadele etmek ve sıcak noktalarda altın, elmas ve uranyum madenlerini korumak amacıyla Libya, Orta Afrika Cumhuriyeti, Sudan ve Mozambik'te konuşlandırıldığının ihtimalden fazlası olduğu kaydediliyor. Bu hizmetler karşılığında Wagner'in yan kuruluşlarının ülkelerdeki mineralleri ve doğal mirası kullanmak, silah, teknoloji ve askeri hizmet tedarik etmek için bazı imtiyazlara ve ruhsatlara sahip olduğu kaydediliyor. Rusya'nın Afrika kıtasındaki nüfuzunu genişletmeye yönelik jeostratejik vizyonu çerçevesinde Wagner şirketinin faaliyet gösterdiği en önemli ülkeler arasında da Libya, Orta Afrika Cumhuriyeti, Sudan ve Mozambik geliyor.
Başkent Trablus'un doğusundaki Sirte ile güneydoğusundaki Cufra vilayetlerinde yayılan Wagner paralı askerleri, ülkenin ortasındaki Cufra hava üssünün yanı sıra Sirte'deki El Kardabiye hava üssüyle limanda konuşlanmış durumda. Amerika ile Birleşmiş Milletler'e bağlı kaynaklar, çoğu Rusya, Doğu Ukrayna ve Sırbistan'dan olmak üzere Libya'da Wagner'e bağlı yaklaşık 2000 paralı askerin bulunduğu ifade ediyor. Buna ilaveten Wagner'in Suriye'de denetlediği DAEŞ avcılarıyla Sanat, Koruma ve Güvenlik Hizmetleri isminde iki güvenlik şirketinden işe aldığı Suriyeli paralı askerlerde bulunduğu öngörülüyor. Wagner'in keşif ve gözetleme için hafif insansız hava araçlarından keskin nişancı tüfeklerine, Pantsir, füze ve uçaksavar topçu sisteminden MiG-29 hava muharebe ve savunma uçağıyla Sukhoi Su-24 tecrit ve saldırı uçağına kadar nitelikli silahlara sahip olduğu kaydediliyor. Libya'da çatışan tarafları 23 Ekim 2020'de Cenevre'de Birleşmiş Milletler öncülüğünde yürütülen müzakereler sonucunda imzaladığı anlaşmada Wagner grubu başta olmak üzere yabancı güçlerin 3 ay içinde ülkeden sınır dışı edilmesi konusunda anlaşmıştı. Ancak Halife Hafter'e bağlı milislerin henüz paralı askerleri Sirte ve Cufra'dan çıkarmadığı kaydediliyor. Bu durumda da Wagner'in Rus ordusunun Libya'da NATO'nun yumuşak güney kanadında bir deniz üssü ve iki hava üssü için zemin hazırlaması ihtimali pek uzak görünmüyor. 2013'ten bu yana ülkedeki çatışmalar nedeniyle güvenlik durumunun kötüleşmesine tanık olunan Orta Afrika'da, Rusya ülkedeki en güçlü nüfuza sahip Fransa'yı bertaraf ettiği ve Wagner grubunun ülkedeki gizli şekilde yürütülen işbirliğinin de önde gelen temsilcilerinden biri haline geldiği savunuluyor. Orta Afrika'da 2018'den bu yana askeri eğitmen adı altında yüzlerce Rus askeriyle yaklaşık 450 Wagner unsurunun bulunduğu kaydediliyor. The Africa Report isimli sitede ise Orta Afrika'da Wagner şirketi tarafından sağlanan 1000'den fazla askeri eğitmen olduğunu ifade ediliyor. Wagner, çeşitli alanlardaki kurumların güvenliğini sağlıyor. Cumhurbaşkanlığı muhafızlarının ve ordunun eğitiminde öncü bir rol oynuyor. Öyle ki Wagner çalışanları askerlerin eğitiminin yanı sıra Cumhurbaşkanı Faustin Arche Touadera'yı ülkenin yaklaşık 3'te 2'sini kontrolleri altında tutan isyancı gruplara karşı koruyor. Wagner şirketi mensuplarının faaliyetlerinin sadece güvenlik alanıyla sınırlı kalmadığı, ülkedeki altın ve elmas madenlerini koruduğu ve gelirlerin bir kısmını alıkoyduğu ifade ediliyor. Bu madenlerin çoğu Bambari şehri yakınlarında, çoğunluğu Müslüman Seleka gruplarının nüfuzunun etkin olduğu, ülkenin kuzeydoğusundaki bölgelerde bulunuyor. Moskova'nın Orta Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti Bangui'yi makineli tüfek, roketatar ve ağır zırhlı araçlar dahil olmak üzere silah sevkiyatını gerçekleştirmesinden birkaç ay sonra 2018'de Rus Lobeye Invest şirketinin bazı ülkelerde altın ve elmas madeni arama ve çıkarma ruhsatı alması dikkat çekiyor.
Rus eğitmenler 2018'den bu yana kendilerine tahsis edilen Berengo Sarayı'nda bulunuyor. O dönemde kendisini ülkenin imparatoru ilan eden Jean Bedel Bokassa'nın ikametgahı olan sarayın 20 hektarlık arazi üstünde Rus askeri kampının kurulduğu biliniyor. Sudan ve Batı medyasında yer alan haberlere göre Wagner şirketi Sudan'daki altın arama faaliyetlerine Moreo Gold ve M-Invest şirketleri adı altında 2017 yılında başladı. Wagner ayrıca Sudan ordusundaki askerlerle Darfur bölgesindeki hızlı destek kuvvetlerine de eğitim verdi. Port Sudan'dan Hartum'a ve Darfur'a kadar birçok Sudan şehrinde faaliyet gösterdiği kaydedilen Wagner şirketinin bazı Batı ve yerel medya kuruluşlarının haberlerine göre Sudan'dan Orta Afrika'ya havalimanları ve sınırlar üstünden silah ve personel taşıdığı iddia ediliyor. Bu durumunda Amerika'nın 15 Temmuz 2020'de Wagner'in paravan şirketi M-Invest'i yaptırımlar listesine dahil etmesinin sebepleri arasında olabileceği ifade ediliyor. Wagner silahlı askerlerinin Hint Okyanusu'nun kıyısındaki Mozambik'in kuzeyinde zengin doğal gaz sahalarına sahip, 2018'de DAEŞ terör örgütüne tabi olduğunu açıklayan Ensar es-Sünne örgütünün faaliyetlerine sahne olan Cabo Delgado bölgesinde yayılmış olduğu öne sürülüyor. Ancak Orta Afrika'daki çatışmalarda en az 10 milisini kaybettiği kaydedilen Wagner'in ekvatora yakın, yoğun yağışları ve ormanlarıyla bilinen bu bölgede zorlanarak taktiklerini değiştirmek zorunda kaldığı aktarılıyor. Ülkede 2019'dan bu yana Wagner'le anlaşma yapmış 160 ila 300 arasında Rus bulunurken, bunların İHA'lar, yüksek teknolojili askeri veri analiz araçlarıyla donatılmış olduğu ifade ediliyor. Wagner unsurlarının ayrıca Afrika'daki en büyük yatırım alanı olan uluslararası büyük şirketlerin açık deniz gaz sahalarından yararlanmak için 60 milyar dolar yatırım yaptığı Cabo Delgado bölgesindeki Mocimboa'da Praia liman kenti ile Cabo Delgado bölgesi yakınlarındaki Nacala ile Namialo bölgelerinde konuşlandığı öne sürülüyor. Mozambik Ulusal Direnişi Renamo Partisi lideri Ossufo Momade, Moskova'yı sabotaj eylemleri başlatan Rus paralı askerlerin ülkede yayılmasıyla suçlarken, Rusya ise bu suçlamayı resmi şekilde yalanlamıştı. Ancak Mozambik Devlet Başkanı Filipe Nyusi, Ağustos 2019'da Moskova'ya gerçekleştirdiği ziyarette Rus Devlet Başkanı Vladimir Putin'le enerji, savunma ve güvenlik alanlarında bazı anlaşmalar imzaladı. Bu gelişmeyi aralarında Mi-17 tarzı helikopterlerin de bulunduğu askeri teçhizatların Mozambik'in başkenti Maputo'ya gönderilmesinin takip ettiğine ilişkin haberler dikkati çekiyor.
The Times gazetesine göre Hafter elinde tuttuğu bazı kritik bölgelerin kontrolünü Wagner'e kaptırdı. Hafter'in komuta kademesi bu durumdan son derece rahatsızlık duyarken paralı askerler sadece Kremlin'den gelen emirleri dinlemeye başladı. Öte yandan Wagner'in kurucusu Dimitri Utkin'in vücudunda çeşitli neonazi sembolleri olan görüntüsü yayınlandı. Bloomberg'de Birleşik Arap Emirlikleri Hafter'e silah ve para desteği kesiyor dedi. Libya'da darbeci General Halife Hafter, Amerika'nın şeytanla anlaşmaya varıyorsun, sakın yapma ikazını dinlememiş, Rusya'nın Wagner grubuyla el sıkışmıştı. İsmini Adolf Hitler'in en sevdiği bestekar Richard Wagner'den alan bu karanlık yapı, Libya'da Hafter'in başına bela olmuş durumda. İngiliz The Times gazetesinin haberine göre, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de desteğiyle başkent Trablus'u ele geçirmek için Wagner'le anlaşmaya varan Hafter, ülkenin yarısını bu paralı askerlere kaptırdı. Artık sadece Kremlin'den gelen emirleri dinlemeye başlayan El Jufra gibi ülkenin kalbindeki bir üssü ele geçiren paralı askerler, Hafter ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin kontrolünden çıktı. The Times'a konuşan bir yetkili durumu şu sözlerle özetledi. Hafter'e yakın komuta kademesinde ciddi bir rahatsızlık var. Karar alma mekanizmasındaki kontrolü kaybetmeye başlayabileceklerini düşünüyorlar. Büyük bir huzursuzluk hakim. Patron artık Wagner'in paralı askerleri. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakınlığıyla bilinen iş insanı Yevgeny Viktorovich Prigojin'in başında olduğu şirket Rus ordusu ve istihbaratıyla bağlantılı. Wagner'in asıl kurucusununsa aslen Ukraynalı Dimitri Utkin olduğu belirtiliyor. İlk kez 2014'te Kırım işgalinde ortaya çıkan ve Rusya'nın çıkarları doğrultusunda çok sayıda ülkede kanlı eylemler gerçekleştiren bu grup, özellikle Latin Amerika, Afrika ve Orta Doğu'da faaliyet gösteriyor. Kremlin ise Wagner'le bağlantısı olduğunu kabul etmiyor. Bu yapı Nazi ideolojisini de bünyesinde barındırıyor. The Times gazetesi, Utkin'in geçtiğimiz günlerde bir Telegram kanalında ortaya çıkan ve vücudunda çeşitli neo-Nazi sembolleri görülen fotoğraflarını yayınladı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.